Sola bir tor sokmuyorum. Bırak gelsinler ya. Bırak gelsinler. Şöyle bir saklan. Bak bizim mage'ler geldi. Yürü şimdi oraya. Yürü yürü yürü. Birliğe hemen bir malis soktum.
Kanka sağdan da sokacaklar, arkamızdan gelecekler sokmaya.
Devam et. Tamam döneceğiz. Torlu kanka kafan. Tamam aldım onu. Kürüm geldi.
Arkan sap.
Arkaya dönsene. Arkaya dön. Arkaya dön. Arkaya dön. Gel bana. Kuleye dön. Kuleye geri dön. Enes var.
Ozi'ye attım bir tekli on sana.
Git Enes'e. Git Enes'e. Devaf. Kürüstü tutma liste git. Bir daha atacağım Kürüstü. Torlu bir daha Kürüstü. Vur ona vur vur vur. Çok iyisin.
Fulledim ben.
Tamam gel şuna Death Angel. Alacağım ben bunu. Aldım ben. Sab verdim. O düştü. Şu Death'e vursanıza. Devam etsenize Death'e. Kafası torlu onun.
Oğlum biz nasıl bir...
Onu alıyorum. Aldım ölme.
Gittik ya.
Evet, DB Malis'te.
Bir tane eşkal var. Onu görmüş olman lazım.
Evet.
Onun kafasına toru soktum. Ona bir soksana. Aldım ben senin tekini.
Sanırım soktum ona ya.
Vur ona.
Sokamamışım. Yıl gelmiş.
Okey. Sıkıntı yok.
Burada tutalım bunları, bizimkiler geliyor. Yani kalmıyorlar ki baba yani.
Tamam.
İki kişi kaçıyorlar.
Bak solda kurdo diyor.
Hı hı.
Uğur.
Bence kurda değil o ama yine de. <laughs> Lüp açtım.
<laughs> Uyardım. Okuyor. Yine önünde bak ne var. Sağlı sağlı. Tepeye. Bak onu ben bırakmayacağım onu ben.
Evet.
Bir. En sağ üst. DB
Tamam.
Tor uzattım oraya.
Malis. Ona bir tek at gel sonra. Üstün tor Ozi sen tara kanka.
Öldü lan o galiba. Yok ölmemiş.
O Price'da vur. Kurdo'ya vur. Kurdo'ya vur aynen.
Evet.
Tamam gel kafama Rise at bana dese.
Aldım lan senin için onu.
Rise DB Malis. Adamsın üstün. Alacağım ben almıyorum.
Oğlum Rise büyücü değil mi normalde ama? Tarıyorum, Z tarıyorum ya.
Aldım.
Başka hiçbir şey yapmıyorum bak şu an.
Hector. Tara tara tara. Hector var kafamda. Okey güzel.
Kurdo.
Kurdo. Kurdo. <laughs> Malis.
Priest.
Bir Death Angel'a sokmuyorum. Öbürsüne sokacağım.
Koştum koştum ona.
Enes'i gördün mü? Durdu o bak. Malis. DB Malis full. Onu hemen tekle. Üstüne tor soktum. Diğer Price'te döndün. Sonra Z'den yardım.
O da patlayacak, o da patlayacak.
Attı, devam et.
Tamam, patlar. Şansı yok zaten. Şu Malis'te. Tor değil ona.
O zaman al sana.
Malis'te değil. Öndekine vur. O Malis'i şimdi.
Aynen.
Uzattın ona.
Anaptı orada bir uyuyamaz.
Son denedi bence bir.
<laughs>
Sen de?
En sağ var bir şeyler sanki.
Değmiyor aga yere vurmalar.
Tamam, sağa dön. CSR'ye devam et.
Elini kıracağım.
Bırakma onu. Bırakma onu.
Attı kafan.
Tamam üstü tor bırakma onu. Sab gelecek. Kürüstü. Geldi sab, sen devam et.
Aldım kürüm ben.
Tekrar
Sıkıntı yok.
Devam et.
torlu. Aldım bir on.
Tamam, şu Warrior'ı bir teklesene. O vur şuna. DB.
Evet, DB Malis. Attım ben.
Malis vur şuna vur vur. Hayırdır iyiydim. Tor düştü kafana.
Aa okçu okçu. Şuna bak.
Tam bir yere vur. Lotrol'ün öbür yerine dön bir anda seninle.
Tamam.
Tamam Z'den devam et. CSR Malis. Üstüne bir daha tor vereceğim.
Oğlum asaslar ki adamları.
Verdim toru. Z'den devam. Tamam.
Evet bunları kesek de döneriz arkaya.
Devam şimdi tepeye doğru. Döneceğiz döneceğiz yürü. Şu çitinliği gör debuff.
Torlu torlu.
Malis. Hemen tekle onu.
Sap açtım tekrar.
Jax. Üstüne de bir tor verdim. Side tor.
Yok ya.
Birli Malis'ti kanka, devam et.
Tamam devam. Bir an arkaya döndüm bak Goldman diyor. Goldman diyor. DB. Malis. Sık ona sık ona.
Torlu kafa.
Düşecek sağa gitti. Neyse siktir et. Vakko'ya vursana. Tor.
Oğlum adamlar öyle bir dağılıyor ki kanka bak kafamı karıştırdılar.
Birli Malis kanka, vur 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 vur.
Çekti bak.
Ya bunların mage'ini direkt kesek ya.
Devam et.
Vallahi beni çıldırttı çocuk ya.
Mage Party orada. Dikkat dikkat dikkat.
Girdik mi?
Dikkat.
Girmedik.
Yürü şimdi yürü şimdi.
Devam et, devam et. Devam et. Tor attım.
Yürü yürü yürü. Tor düştü. Alon alon alon. Torlu.
Ben kitim ha.
Bir aldım.
Ozi ölme lan.
Ozi'ye tek aldım ben de. Devam etsene. Şu sağdaki Malis'li süt. Ozi sen mage'lere vur kanka. Bak şu birli mage de böyle. Üstüne bir daha tor veriyorum.
Torlu kafan.
10 gelsin tor düştü. 10 gelmeyecek.
Öldüm galiba.
Allah Allah.
Abi başlıyorum.
Hemen korsanı tekledin ondan.
Kaçtı geri ya.
Bir sap açtım.
Bıraktın korsanı. Sağındaki Price'da dönün. CSR torlu.
Ozi'yi uzattım tek.
Bırakma CS. Bırak dön bir anda Lotlorian.
Tor.
Debuff.
Tam ben CS'yi bırakmadım.
Şurası Malis'i de düştü.
Evet evet.
Lotlorian'e döndün sen Ozi.
Oğlum nereye çekiyor ya?
Ah.
Ya aman tövbe tövbe.
Korsan Malis atmadın.
Yani neye şal ya?
Şap.
Ece saldırıyorum direkt. Yani umanlar da geldi önden.
Saldır. LR zaten yedi o.
Aldım ben kür. Abi güzel kür geldi bana.
Git ona torlu.
Attım ikiyi.
Çok iyisin.
Devam et. O mage'i tekle hemen.
Öldü işte.
Sağını sağda.
Dön sağda Warrior'a bak reisim benim be. Yarma gül gibi. Hemen dayı ona. Full.
Vallahi tek yiyebilir ha. Onun.
7 gibi bir şey yani.
Arkandaki ile duran Malis'ti o.
Şuna dön.
Vur vur vur.
Döndüm ona.
Tam Amerikan sapladı içimize.
Dön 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 düşür.
Abi nasıl?
Sapladım bunları.
Abi sub verdim içine. Şu Price'da dön aynen amok.
Evet evet, DB'li Malis'li.
Debuff. Debuff üstü tor.
Rez atmaya çalışıyor, ölecek.
Devam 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 bırakma. Sablılar rahat ol Z tara.
Tekrar torlu.
Aman.
Bowl'a girsene tepeden. Git hazır. Tor düştü. 10 geldi çok iyisin. İkinci onu aldım. Çok iyi devam. Z'den tara.
Adam o kadar güzel kaçtı ki oradan.
Tuttum. Şunu gördün.
Evet evet.
Debuff'lı.
Oğlum orada TP mesh benden kill çaldı. Bak ben yanlış görmedim değil mi? Adamın nickine bakacağım.
Öbürüne vur, öbürüne vur, öbürüne vur. Çekti bak, çekti gel lan gel.
Evet. TP mesh kill çalmış.
Çekiyor, topluyor gel. Gel gel.
Gel abi gel.
Torlu kafası bir daha.
Geldim baba geldim. He, aranıyor bak ne yapacaktım ben diyor. <laughs>
<laughs> Travmalis hemen onda dön.
Okçu Malis.
Ulan burada ne da kabul etmiyorum. Ya ben atmıyorum da belki sevenler atıyordur benden habersiz. Ben onu kabul etmiyorum. Ben 20 aydır 27 aydır yayın yapıyorum. Biz de kendi çapımızda seviliyoruz, anladın mı? Hani bizi sevenler amına koyayım herhalde yeterince sevmiyor, anlamadım. Onur'un o kaç kişi lan bunlar? Tamam 94'te. Sen yenisin galiba hacım. 800 bastı, bu basmadı. 800 bastı, bu basmadı.
Kaç kill aldık buradan? Bir Mıhman klasiği 8 vs 1. Bunu da çektik Süleyman Çakır gibi. Lan oğlum şu 72 vurabilir miyim artık? Allah Allah. Post mu lan bu? Evet. At hadi, nasıl atıyorsun abi? Bak şeye kite kür alıyor, anladın mı? Ya bu illegale özendirme gibi bir şey olmadı benimki de bence. Sadece olanı söyledim. Bilmeyenler vardır. Bazı dallamalar var. Ben full şeyim deyip legalim deyip PK'da değil de sadece şeyde açıyorlar. 1 vs 1'de açıyorlar makroyu. Bazı dallamalar. Kendilerini akıllı sananlar. Öyle de var yani. En yüzde olduğum şey yalan kardeşim. Kullanıyorsan ya en azından full manuelim falan deme. Görmezden gel. Ne bileyim. Herkese olan şey bende vardı. Ne bileyim yani. Anladın mı? Ben full manuelim bilmem neyim. Yalan söyleme amına koyayım. İyi, bende pink var. Aynen reis, o buff'ı attırırım ben sana. İlaç da kullanmıyordur. Doktor Yan Gökhan'ım da kullanmazdı valla. Çocuk kullanmaz hakikaten. Ne oluyor lan burada? Aaaa! Lan mana bitti ananı. Mana bitti amına koyayım. <laughs> Dur bir toparlayayım kendimi de. <laughs> 8 hep var. Buna daha uğraşılmaz. Bir evlere falan vurun bakayım ya. Ortalık bir karışsın şöyle.
Anam öldüm. Orada mageler toplanıyor, gördüm onu. Adam var ya, boğdum resmen amına koyayım bak. Sixlerimle bilmem nelerimle. Güzel yıl bu arada. Direkt tepki verdi adam, helal olsun. Bunlar iki parti bana bir dönse benim var ya ne yakarlar biliyor musun? <laughs> Bunu çektiyse bir şey vardır. Aynen. Bak gözler var ya fıldır fıldır anasını satayım. Anladın mı? Onu çektiyse kesin DB'lidir falan. Bir şey olmuştur hesabı. Lan! Al sana fıldır fıldır. Torin. Çocuk her gün bu saatlerde görev mi yapmaya çalışıyor artık? PK mı atıyor bilmiyorum da bir şeyler yapıyor. Gel lan sen buraya bakayım. Ananı. Ha gideceğim mi yine avların içine? Ha? Oğlum illüzyon atmayın adi herifler. Six almışlar baksana <laughs> sikmek için. <laughs> Ne diyorsunuz, buraya keser miyiz? Aç oradan bir oylama. Keser miyiz? Domalır mıyız? Spa'ya vuracaklar şimdi bak. <laughs> Karabiberim vur kadehlere. Ne oldu oğlum? Bir geri falan kaçmaya başladınız hacımlar. Ne oluyor lan? <laughs> Helat adama helat. Helat adama helat. Ağzına tükürdüğüm buraya gel. <laughs> Daha bana malis atma uğraşıyor. Büyümüşü en sona bırakacağım ya. Onu var ya kesmeyeceğim ama. Ceza vereceğim ona bak. Heh. Ne oldu? Amcuk. <laughs> 2 vs 1 adamı kıstırmışlar bak. Oğlum ne yapıyorsunuz lan adama? Ne yapıyorsunuz lan adama? Ben Six'i niye atamadım peki?
Değmez. Katılıyorum. Bak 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 şey olmuş. Cücü olmuş. Ne oğlum öyle malis falan atıyorsunuz? Ha bizi mi deleceksiniz? Bak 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 kör mör bir şeyler. Oğlum kaç tane daha kör yiyeceğim? Vallahi birini tutarsam var ya bak öperim yanaklarını ha. Geliyorum ki. Güzel kalır reisim. Şöyle Z'den birine soksaydık. Bir Tormor görecek miyim Allah'ın izniyle ben? DBB var mı? DB falan bir şeyler. Ya kanka burada iç içe durup ok atmayalım. Hadi saldıralım adamlara. Bak bir sürü meşleri var arkada bak. Haydi arkadaşlar. DS'e vuruyorum diye devam ettim de 3'lü 5'ye. Abi seri seri ölmeye başladık da. Ben de öleceğim yine. Tek Priest miyiz biz yine? Yok, çift Priest'iz. Ya bu çocuk neden şey yapmıyor sadece? Ekrana bakıyor. Hepsi bana vuruyor ya kankam. Bir şey yap artık. Amına koyacağım şimdi bak. Vuramıyorum ki adama. Bir sürü asas var. Kime bir koydu o? Şuna mı? Tamam Z yapalım hep beraber. Bunu kesmemiz lazım şu an. Evet evet. Küp ne lan bu? Küp atıyor galiba ha. Ağzına tüküreceğim şimdi mage gibi. Yani şu biri bir değiş bakalım nasıl değişiyorum ben. Öleceğim, öldüm.
SC'leri silebilirsem, basabilirsem de ölmeyeceğim şu anda. Küp var lan karşıda. Bizim çocuklara küp atıyorlar. Araya aldılar şerefsizlere bak lan.